Ortada.
Hele.
Helal lan sana.
Long kalabalık var.
Long var.
Kaç kişiydi long?
İki gördüm de daha fazlasını görmedim.
Smoke gelirse bomba atacağım.
Geliyor.
Deniyorum.
Kanka açılmadı.
Evet kanka ben öldüm.
Ben atıyorum bombayı, ben atıyorum bombayı.
O neymiş ya?
Kanka ya. Kim flash attı? Seni atacağım. Salak ya.
O.
Nerede nerede?
Kanka sa- site'ta site'ta.
Side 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 side. Rampa side abi.
Bir tane var. Long tarafıydı hacı.
Onun.
Sen ne yapıyorsun oğlum ya?
Helal sana be. Hadi senin için alırız bunu.
Sen oynadı amına koyayım.
E, Ice attın ha. Helal.
Aynen öyle, ice attı.